Vatandaşın vekili Vekilim T V şu anda Ankara'da AK Parti'nin dördüncü kurultayını takip etmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi koca koca jipleri de görüyorsunuz. Bunlar da yurt dışından gelen misafirlerin, Barzani'nin kendisini taşıyan makam araçları, korumalar. Buradan da gördüğünüz gibi şu anda gidiyorlar. Başbakanın misafirleri. Ha, abim öyle söyledi. Tamam. Heh. Şimdi biz burada röportajlarımıza devam ediyoruz. İzmir'den Çiğli Belediyesi AK Parti Meclis Üyesi Sayın Emine Belge Hanım'ı burada gördük. Kendisine mikrofonu uzatıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinan Bey.
İzmir'den çok kişi göremedik buralarda. Sizi gördüğümüzde sevindik.
E, benim olmam yeterli herhalde, değil mi? <laughs>
Öyle diyorsanız öyledir tabii.
Tabii ki İzmir'den epey bir grup katıldık. yüz elli araç kadar bir araçla katıldık. Hepsi full. Az da sayımız sayılmaz. üç bin üzeri e, bir sayıyla geldik.
Evet.
E,
Çiğli Belediyesi'nden kaç tane meclis üyesi katıldı? Bizim gördüğümüzü söyleyeyim mi? İki. Hatta Sıtkı abiyle espri yaptık. O on bir dedi. Birle biri yan yana koymuş. on bir saymış rakamı. Sizce kaç rakam?
yani ben de on bir desem yalan olur.
Ne yapıyorsunuz?
Bizde iki kişi.
on tane, on tane meclis üyeniz var.
<laughs>
Yoksa bir tane C H P'den transfer mi ettiniz? ondu zaten meclis üyesi.
İki meclis üyesi buradayız. İki meclis üyesi buradayız.
Az değil mi?
Çok az. Tüm meclis üyelerimiz, tabii ki gönlümüz ister ki tüm meclis üyelerimiz de bu kongremizde olması.
Ne düşünüyorsunuz?
Ama demek ki çok önemli farklı sebeplerden dolayı burada değiller.
Ne olabilir önemli sebepleri?
Gönülleri, ama gönülleri bizimle olduğundan ben eminim. Gönülleri bizimle. Ama
Yani şey mi diyorsun? Sen git gönlün gelsin. Ben de o zaman ben de gideyim, ben de gideyim gönlümle röportaj yapın, olur mu?
gönlün gelsin, öyle diyelim ya, öyle diyelim. Öyle diyelim. Tabii ki burada olsalardı çok çok daha farklı olurdu ama yine onlar bizim aramızda sayılır. Bizler onları temsilen buradayız o zaman.
<laughs> Çiğli'de sevilen, sayılan, e, birçok kişi tarafından takdir gören bir insan olduğunuzu biliyorum. Ben bunu sahadan duyuyorum zaten. Şimdi seçimler yaklaşıyor. Nasıl okuyorsunuz havayı? Artık seçim sonuçlarını konuşacağız. Belediye çalışmalarını konuşacağız.
Biraz erken daha. Biraz daha erken erken.
Konuşmak için mi erken? Tamam.
Biraz daha kızıştıralım ortalığı, ondan sonra konuşalım.
Kızıştıralım.
Tabii ki.
Ee, bir, bir, biraz daha ortalık kızışsın diyorsunuz.
Biraz daha kızışsın, ondan sonra devam ederiz.
Buradan Vekilim T V izleyicilerine söyleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Herkese bu kongremiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah önümüzdeki seçimlerde başarıyla tüm ilçelerden e, belediye başkanlıkları, belediyelikleri alırız. Bu da bizim başarımız olur. Umarım böyle olur. Bu kongrede herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşkilat içerisinde her şey yolunda mı bu arada? Sormayacaktım da sorayım, aklıma geldi. Çiğli teşkilatında her şey yolunda mı?
Çiğli Teşkilatı'nda her şey yolunda. Her şey yolunda diyelim. Çünkü ufak tefek her şey ufak tefek aksaklıklar <laughs> olsa da her şey yolunda.
Her şey yolunda mı? Bir şey gibi oldu.
<laughs>
Cenazenin başında hakkını helal ede, hakkınızı helal eden var mı?
Yani şimdi
İmam tekrarlıyor. Benim de böyle tekrarlı oldu. Her şey yolunda mı?
ufak, her şey yolunda. Ufak tefek aksaklıkların dışında her şey yolunda.
Yani kol kırılır, yen içinde kalır diyorsunuz.
İyi de olacak. Ha, yer içinde kalır, her şey mükemmel gidecek.
Abi her şey yolunda mı ya?
Tamam.
Sıkıntı yok. O zaman hiç sıkıntı yok.
<laughs> Herkesin her şey yolunda. Bugün onu görüyoruz. Kimi şiirler yazıyor, kimi burada başka şeyler söylüyor. Bu kongre anladığımız kadarıyla vatandaşımıza yaramış.
Yaramış. Kesinlikle yaramış.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim Sinan Bey.
Çok sağ olun.
Size kolay gelsin.
Sağ olun. Görüşmek üzere.